Samsun'da boğulma tehlikesi geçiren genci vatandaşlar kurtardı. Atakum ilçesi Körfez Mahallesi Kızılay Kampı karşısında 23 yaşındaki Abdullah Özdemir arkadaşıyla deniz kenarına gitti. Serinlemek için Karadeniz'e giren Özdemir boğulma tehlikesi geçirdi. Durumu fark eden vatandaşlar Abdullah Özdemir'in yardımına koştu. Sudan çıkartılan genç hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı.
Yavaş yavaş çıkalım. Tamam. Kardeşim çok geçmiş olsun.